Abi biz burada bir yerde inelim. Şu ev zaten.
Kolunuzu alayım.
Tabii tabii buyurun.
Ay, biraz zormuş buralar.
Aa şey ev hemen şurada ileride ağaçlı yolun sonunda.
Bak özellikle köfteleri soğutma.
Teksoy.
Heh.
Benden kumarhane patronu falan olmaz. Ben aralarda bir kafamı dağıtmak için oynuyorum bu oyunu. Adrenalin merakı diyelim.
Ya ben sana gezen darphane yapacağım. Bundan daha büyük bir adrenalin olabilir mi abicim ya? Ha? Ne diyorsun? Var mısın?
Benim paraya pula ihtiyacım yok. Ne kendi adımı ne de ailemin adını lekeleyemem. Kimsenin de lekelemesine izin vermem.
Bakın şu ev. Duyuyor musunuz?
Ah,
Çalışıyor. Nasıl çalışıyor görüyor musunuz?
bilmez miyim Gülizar'ımı ben?
Çok iyi, çok iyi. Buyurun.
Ay, doğal hayat.
Gene ne unuttunuz ya?
Sürpriz.
Şerif?
Dev sürpriz oldu baksanıza. Kıza inme indi.
Nasıl ya? Nasıl buldun sen beni?
Aç ulan kapıyı. Aç ulan, ecelin geldi, aç.
Ecel derken nasıl yani?
Bırak o telefonu lan. Kim dedi sana o telefonu? Aç ulan kapıyı. Aç ulan, çekil lan ayağımın altından.
Hanımefendi, hanımefendi manyak mısınız? Ne yapıyorsunuz ya?
Efendim Gülizar?
Alo, alo, bırak, bırak. Şerif, Şerif burada. Şerif gel.
Gülizar bağırmadan sakince söyle, anlamıyorum ne dediğini.
Şerif burada, Şerif burada geldi buraya.
Ne?
Şerif geldi, çabuk gel. Çabuk, çabuk.
Bırak ulan beni.
Açıl. Açıl, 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 açıl.
Gel lan buraya. Var mı öyle hesap ödemeden voltayı almak?
Tamam, tamam sakin ol Şerif. Tamam, ee, sakin. Tamam Şerif, konuşabiliriz. Bak benim artık param var. Öderim hesabı. Gerçekten ben sana istediğini ödeyebilirim. Bak her yer güvenlik kamerası, başım belaya girer. Artık istediğin kadar, istediğin kadar para verin. Faiziyle öderim borcumu. Ben kimseye hiçbir şey söylemem. Unuturuz her şeyi, aramızda kalır.
Benim içim soğur mu lan o parayla? Ant içtim ben ant.
Ne yapıyorsun be? Manyak mısın? Bıraksana kızı.
Şimdi görürsün ne yapacağım.
Sana ne yaptım?
Sen değil anan yaptı. O Esma benim abimi ayarttı. Anam Hasan diye diye öldü. Hep o anan yüzünden.
Benim annem hiçbir şey yapmadı. Benim annem sadece şarkı söylüyordu.
Abi koş. Koş, kızı öldürecek manyak.
Esma benim ailemi dağıttı lan. Parayla görülmez bu hesap.
Gülizar!
İzmir'deki her öküz. Vay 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 esas oğlan da gelmiş. Elimden mi alacaksın lan kızı? Çok korktum.
Tuğrul abi! Tuğrul abi!
Ne oluyor lan?
Gülizar'ın başı dertte.
Ne oldu?
Koş, öldürecek kızı manyak kadın, koş.
Hey!
Ne oluyor lan?
Sakin ol, indir şu silahı bak. Sonu kötü olacak.
Neyin sonu lan? Ben geldim zaten sonuna.
Lan ne oldu oğlum? Söylesene!
Koş abi koş.
İndir şu silahı. Birazdan herkes buraya doluşacak. Sen nereye kaçacağını sanıyorsun?
Cehennemin dibine.
Murat yaklaşma, güvenliği arıyorum.
Yaklaşma. Yaklaşma. Murat, bu... Bu ne yaptı biliyor musun biz İzmir'deyken? Bu geldi. Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle, aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster.